Konumuz ne bugün? Aile türleri. Tamam mı? Kaç çeşit aile türü vardır? Aile türü, neden birileri bu ailelerin farklı olduklarını, türlerini bulalım demiş? Bu aile türlerinin çocuğa etkisi ne? Demokratik, esnek, otoriter ve ihmalkar aile. Bunların özellikleri ne? Ne yaparsanız demokratik aile olursunuz, ne yaparsanız esnek aile olursunuz. Ve çıktıları ne olur? Ve demokratik aile olmak için neler yapabilirsiniz? Bugün onları konuşacağız. Tamam mı? Şimdi olay şöyle başlıyor. Okuldasınız, tamam mı? Bir sınıftasınız, yirmi tane öğrenci var. Her öğrenci farklı farklı özellikler gösteriyor. Ne gösterebilir mesela? Biri içine kapanıktır, değil mi? Biri çok hırslıdır. Biri çok konuşur. Biri hırçındır. Biri zorbalık yapar. Biri çok inatçıdır. Biri utangaçtır. Biri çok neşelidir. Öğretmenle ilişkisi çok iyidir. Biri çok yardımseverdir. Ta bin dokuz yüz ellilerde, altmışlarda şu anda çok bilindik olan bilgiler, tabii o zaman bilinmiyor. Birileri demiş ki ya bu çocuklar niye böyle? Tamam mı? Tabii herkes bakış açısına göre mizaç olabilir, işte genetik temelleri olabilir, e, karakter olabilir ya da ailenin ona yaklaşımı olabilir. Demişler ki gidelim bu çocukların ailelerine bir bakalım. Sevgi dolu bir çocuğun ailesi nasıl? Kaygılı bir çocuğun ailesi nasıl? Zorbalık yapan çocuğun ailesi nasıl? Ailenin etkisi var mı diye bakmışlar. Ne bulmuşlar tabii ki? Ailenin etkisi var. Tüm etki ailede mi? Değil. Ama ailenin etkisi var. Başka ne var? Genetik temeller var. Mizaç var. Hormonal yapı var. Beyin anatomisi var. Ee, çok fazla etken var. Ama en büyük etken aile. Sonra gitmişler, aileleri incelemişler. Tabii birçok fark çıkmış. Örneğin kaç fark çıkmış? elli tane fark çıkmış. O zaman birileri gelip iyi bir teorisyen, iyi bir bilim insanı, akademisyen bu çocuklar elli parametrede farklılaşır diyemez. Bunları indirgemesi lazım. İndirgemesi lazım. Temel en çok etkileyeni bulması lazım. Tamam mı? Ve en çok etkileyen iki tane parametre bulmuşlar. Birincisi ailenin evde kurduğu düzen. İkincisi çocukla kurduğu ilişki. Düzen ve ilişki. Bir de üçüncüsü var tabii. Ee, onu sonra daha detaylı alacağız. Çocuğa nasıl beceri kazandırdı? Aslında yani düzen, ilişki, beceri.
Düzen ve ilişki açısından baktığımızda ne görürüz o zaman? Bir ailede güzel, iyi bir düzen vardır ve aileyle çocukla ilişkisi güçlüdür. Bir ailede düzen yoktur, ilişki güçlüdür. Bir ailede ilişki yoktur, çok düzen vardır. Bir ailede de hiçbiri yoktur. Değil mi? O zaman kaç çeşit aile ortaya çıktı? Dört. En ideali ne? Bir düzen var evde ve ilişkimiz güçlü. Bununla zaten bu aile demokratik aile. Peki, katı bir düzen var ama anne babanın çocukla ilişkisi zayıf. Bu hangi aile olur? Otoriter aile. Evde çocukla ilişkisi iyi ama düzen yok. Düzenden kastım ne? Birazdan anlatacağım. Düzen yok. Bu aile hangi aile? Esnek aile. İkisi de yoksa ihmalkar aile. Ve şöyle söyleyeyim size, ihmalkar aile çok az günümüzde. Çok çok az. Eskiden benim gözlemim otoriter aile fazlaydı. Şu anda hangi aile fazla? Esnek aile. Şimdi daha çok şey anlatmadım ama anlattığım kadarıyla benim ailem esnek, ben esnek bir ailede büyüdüm. Benim ailemi tanımlıyorsunuz diyen var mı aranızda?
Kalabalık bir aile olduğumuz için annemiz babamız hep otoriterdi ama fazla ilgisini göremiyorduk. Sevgiyi mi hissetmiyorduk ya da?
Ha, sevgiyi hissetmiyordunuz.
Evet.
Mesela anne baba ne yapıyordu da sevgiyi hissetmiyordunuz? Ne yapmasını isterdiniz de yapmadı?
Yani her gün okuldan geldiğimizde bizimle birebir ilgilenmesini istiyorduk. Yetişemiyordu. Çok kalabalık bir aileydik. Sadece hastalandığımız zaman başımızda duruyordu. Başka bir zaman annemizin sevgisini fazla göremiyorduk sanki.
Evet. Evde anne babayı sorgulama, ben böyle düşünmüyorum, öneride bulunma, böyle şeyler yapıyor muydunuz yoksa anne babanın dediği mi oluyordu hep?
Yok, yapamıyorduk. Biraz çekiniyorduk anne babamızdan, evet.
Çekiniyordunuz, evet. Yapamıyordunuz. Korku var mıydı evde?
Vardı.
Korku.
Vardı.
Anneden mi çok babadan mı?
Ee, daha çok anneden.
Anneden korkuyordunuz.
Evet.
Evet. Üzüldüğünüzde, bir duygu yaşadığınızda annenizle paylaşabiliyor muydunuz?
Paylaşamıyorduk işte, anlatmaktan çekiniyorduk.
Anlatmaktan.
Annemiz üzülür duygusu oluyordu bizde.
Ha, o da vardı.
Evet, o da vardı biraz.
Korku da vardı.
Korku da vardı.
Peki anne babanın haberi olmadan onun yasakladığı ya da izin vermediği şeyleri gizli gizli yapıyor muydunuz?
Ee, ben yapamıyordum. Ablam yapıyordu mesela ben.
Yapıyordu.
Evet, ben yapamıyordum.
Evet. Otoriter ailede zaten öyle olur. Çocuklar ee, saklı saklı işler yapmaya çalışır. Yalan söylüyor muydunuz?
Ablamın çok ben şahit oluyordum yalan söylediğini, ben yapamıyordum. İşte çok duygusal olduğumdan kaynaklanıyor, onu da bilmiyorum.
Evet, çocuklar daha çok yalan söyler. Niye? Kızılacaktır. Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bunun araştırmasını yaptım ben ama e, yayınlamadım.
Otoriter ailede direkt dayak var, vurma var. Esnek ailede dayak, vurma yok. Ne var biliyor musunuz? Çekiştirme var, cimcik var. He? Böyle yapıyor ya. O var. Çünkü çünkü otoriter aile direkt otorite zaten. Esnek aile, esnek aile onu kendisine yediremiyor biraz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Genelde otoriter ailede büyümüş olan anne çocuklar anne baba olduklarında şöyle diyor. Ya biz ailemizden sevgi görmedik. Bu arada unutmayın bakın. Anne baba çocuğunu seviyor mu? Çok seviyor. Ama sevmekle sevgi ilişkisi kurmak farklı şeyler. Tamam mı? Her anne baba çocuğunu sever ama sevgi ilişkisi farklı şeyler. Tamam mı? Diyor ki biz annemizden babamızdan sevgi görmedik. Aynı şeyi biz çocuğumuza yapmayacağız. Şimdi sevgi alamayan bir insan sevgi verip veremediğinden tam emin olamaz. O zaman da çocuğunu da seviyor ya. Acaba ben çocuğuma sevgi verebiliyor muyum diye kafasında hep düşünür. Hep düşünür ve çok fazla seni seviyorum der. Çocuk üzüldüğünde vicdan azabı çeker. Gider onun gönlünü alır. Ve direkt babası annesi dövdüyse onu yapamaz. Ama esnek olduğu için, çocuk çok fazla zorladığı için bir noktada yönetemez onu. Yönetemediği için de sinirlenir, e, dövemez de böyle bir çekiştirme yapar. Tamam mı? Ben e, iki tane ölçek hazırladım. Birinde çocuğuma vururum. Çocuğuma işte dayak atarım. E, çocuğumu e, işte bir objeyle e, işte poposuna vururum. E, öyle sorular hazırladım. Bir grubu da çocuğumu çekiştiririm, çocuğumu cimciklerim diye yaptım. Ve e, otoriter aile daha çok onu yaparken esnek aile daha çok bunu yaptığını gördüm. Şimdi otoriter aile siz tanımladınız. Zaten otoriter aileyi çok anlatmaya gerek yok. Bizim genelde annelerimiz, babalarımız öyleydi. Doğru mu? Evet. Ben esnek ailede büyüdüm ya da şu anda esneğim diyen var mı aranızda? Bir de onların duygularını alalım, düşüncelerini alalım.
Ya benim ailem de oto, otoriter bir ailede büyümüş ikisi de.
Ha?
E, yani kendileri de dediğiniz gibi daha esnek olmaya çalışıyorlar.
Ne yapıyorlar mesela?
Daha ilgili, aynen sevgiyle.
Daha ilgili. Hı.
Hani ailesinde göremediği sevgiyi vermeye çalışıyor ama tam veriyor mu?
Tam veriyor mu?
Orası muamma biraz.
Senin açından mı?
Aynen.
Peki annenin ve babanın hangi ortamlarda Hangi tepkiler verebileceğini, hangi durumlarda hangi tepkiler vereceğini kestirebiliyor musun? Yüzde yüz.
Kestirebiliyorum, evet.
Her zaman tutarlılar mı?
Her zaman değil ama olaylara göre ben kestirebiliyorum, yani tanıyorum artık.
Ha, tanıyorsun artık. Tamam. Bir şey mi? Evet.
E, Merhaba hocam. Hocam bizim de yaşımız e, Baran bu arada.
İsmin ne? Baran. Hı.
E, bizim yaşımız daha küçük şu an ortalamaya göre. <laughs>
Ne demek istiyorsun? Güvenlik. Çıkartabilir miyiz? Evet. Hı.
E, işte biz gençiz. Benim de annem babam otoriter bir ailede büyümüş. Ama şu anda hani bizim ev esnek bir aile diyebiliriz. Demokratik bir ortam var. Yani ben alınan bir kararı itiraz edip onları da ikna edebilirsem değiştirebilirim.
Evet.
Hani güzel bir şey. Hatta şimdi kardeşime daha da esnekler. <laughs> Benden.
Ama esneklikte şöyle bir şey vardır. Biraz tutarsızlık vardır. Anne babanın kararı sık değişir. Anne anne babayı ikna edebilir çocuk. Daha girmedim tam konuya ama şunu söyleyeyim. Otoriter ailede, otoriter aile ebeveyn merkezlidir. Esnek aile çocuk merkezlidir. Otoriter ailede çocuk annesinin babasının sevgisini kaybetmekten korkar. Esnek ailede anne baba çocuğun sevgisini kaybetmekten korkar. Esnek ailede, esnek ailede kurallar yoktur veya kurallar vardır ama esner. Neden esner? Neden esner? Şöyle düşünün bakın. Ee, geleceğim tekrar sana. Bir tane anne, çocuğum çok ağlıyor, sızlıyor. Neden? Her gün hamburger istiyor. Hamburger ne zaman çıkıyor evde? Ara sıra. Düşünsenize çocuksunuz. Evde ara sıra hamburger çıkıyor. O gün yeteri kadar bağırıp çağırırsanız hamburgeri o akşam çıkartabilir misiniz? Çıkartabilirsiniz. Değil mi? O zaman esnek ailelerde çocuklar daha çok ağlar.